Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. yirmi sekizinci bölüm. Bugün BİM yapıyoruz. Ay pazar yapıyoruz, pazar. Kestaneler, havuçlar yapacağız. Patates yapacağız. Pazar yapacağız arkadaşlar. Ve o pazarda ne yapacağız biliyor musun? Kestane, kestane, kestane kilosu elli altı lira diyeceğiz. elli altı liraya kestane mi olur arkadaşlar? Bizim orada kestane altmış iki lira ama pazarda elli altı yapacağız. Bizim orada altmış iki liraya satıyorlar kilosunu. Arkadaşlar beş yüz gramını otuz bir T L'ye satıyorlar. Biz burada yirmi sekiz'e satacağız. Aa, yirmi sekiz'e mi bölüm? yirmi sekiz yirmi sekiz T L. Ah! beş yüz grama yirmi sekiz T L kestane yapacağız. En son kale yapmıştık. Arkadaşlar gökkuşağı güzel olduysa abone olun veya like atın. Veya bağlantısını kopyalayın ve katılın bana abone olduysanız. Katıldıysanız e, yorumlara aferin size yazacağım. Lütfen katılın. Katılmak istediğiniz zaman katılın. Bu yüzden altın mı seversiniz? Yani kalp mi seversiniz? üç yüz elli liralık olan. Kalp seviyorsanız abone olun. Altın seviyorsanız hepsi. Hadi. Katıl. Katıl. Kategorisine göre. Şimdi pazar yapalım. Pazar. Burası giriş. Arkadaşlar biz tuvaletteyiz.
Bu tartım arkadaşlar. Bu tartım. Ay bu tartım olmasın. Bu da kestaneler koyuyoruz. Kestane mor renk olması gerek. Mor pat. Mor kestane. Ve kilosu olarak elli altı lira. Burası kestane. Burası da patates. Bu kadar olsun. Patates de bu renkli oluyor. Kuşla yapayım. Dur yapmamış. Game mode. Game mode açayım diyorsanız bu kanalıma abone abone bildirimini kır, kırın. Tüm yapın. yirmi dokuzuncu bölüm ise bu videoya yüz elli görüntüleme gelecek. Haberin olsun. Arkadaşlar otuzuncu bölümde efsane şeyler yapacağız. Efsane şeyler yapacağız. Dolar yapacağız. Arkadaşlar tuvalete girmiştim ben de. O yüzden tuvaletin şeyini sileyim. Arkadaşlar görüşürüz. T L bir K G. Görüşürüz. Pazar yaptık. yirmi dokuzuncu bölüm istiyorsanız yüz elli görüntüleme. Bay bay.